Resmi gazetede yayımlanarak kuruluşu gerçekleştirilen Tanımlanmış Hücre Bankası ve Hücre Kültürü Uygulama ve Araştırma Merkezi bünyesinde biyokimya ve moleküler biyoloji çalışmaları, tüp bebek tedavisi, mikrobiyolojik araştırmalar, zarar gören bir dokunun yeniden oluşturulması, virüs, bakteri araştırılması, biyoteknolojik ürünlerin üretilmesi, ilaç geliştirilmesi ve kanser gibi yaygın hastalıkların tedavisine yönelik çalışmalar yapılacak. Sağlık ve yaşam bilimleri araştırmalarında kullanılan hücre hatları kısa bir süre içinde Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde sertifikalı olarak üretilip bilim insanlarının hizmetine sunulması amaçlanıyor. Alaaddin Keykubat Üniversitesi'nde Hücre Bankası vazifesi görecek olan merkezde bugüne kadar yurt dışından temin edilen özellikleri belirlenmiş insan ve hayvan hücre hatlarının dünya standartlarında üretimi sağlanarak bu konuda yaşanan dışa bağımlılığın önüne geçilmesi hedefleniyor. ALKÜ tanımlanmış Hücre Bankası ve Hücre Kültürü Uygulama ve Araştırma Merkezi aynı zamanda hücre çalışmaları konusunda da bilimsel araştırma ve geliştirme faaliyetlerinde bulunacak. Merkez içinde yaklaşık on milyon T L tutarında altyapı yatırımı yapılacak.